Öyle gitti başka.
He?
Sen dayanamıyorsun illa.
Dışarı dayanamıyor mu?
Dayanamıyor, dayanamıyor.
Öyle mi? Ha. E o zaman burada bağışlasın. Hava ayıldı dışarı çıkarsın öyle yürüyorsun değil mi?
Dün çıktım bak on üç yürüyor canım, yürüyor.
Ha. İyi hadi öyle.
Ya.
Yürüyor ya serseleniyor, elimden tutan olmayınca zor.
İçeri gir çık.
Senin annen kaç yaşında e, yaşamıştı? O çok yaşlı biliyorduk biz onu.
Vallahi anam da yaşlıydı, yaşlı.
Yüz, yüz olmuş muydu o?
Yaşlı da vallahi bilmeyeceğim. Ya yüz olmuştu, yoktu ya.
Yok muydu? Ha.
Sekizden dokuzdan falan mıydı bilmiyorum.
doksan olmuştur ya, biliyoruz onu.
Olmuştur hele o zaman.
İrso.
Öyledir hele, yaş, yaşlıydı yine. O da çok yattı, çok belki duymuşsunuzdur.
Yattığını bilmiyoruz da görürdük biz öyle.
Tabii, tabii canım uşaklığınızda belki oralarda oynarken öyle.
Ya, evet. Şey o sizin kapının önü balkon gibiydi ya, oralarda otururdu, yatardı oralarda.
He işte, he. Yazlık diyoruz biz galiba.
Ha, yazlıkta ha.
He, oralarda otururdu yatağla.
Şimdi senin e, Sarı Yusuf'la e, Kara Musa kardeşin.
Hmm, Karamısa kardeş, kardeş.
Evet. Onlar büyük mü senden?
Büyük tabii onlar.
Sen onların küçüğüsün öyle mi?
Büyük.
Başka kız kardeşin var mıydı?
Ya yok, yok.
Yok. Ha.
Yok, o sonra işte şey, Kelibran deniyordu ya.
Tamam.
Ona varıldı ama ondan bir oğlan çocuğu olmuşmuş. O da öldü küçükken.
E.
Bir de, ha, evet, tamam o dede.
Kel, ha Kel İbrahim'den. Ha, ha, onu biliyoruz, o dedeyi biliyoruz ya. O dede Bekir'le Halil'i böyle hep kollardı sürekli.
Ha, gollardı onlar, onlar dede derlerdi.
O büyütmüştü.
Onlar uşaklar da
Bak sen küçüklüğe çok aklın eriyor.
Ha.
bunlara öyle baktı baktı çok baktı.
Biliyoruz da.
Adam babalık gibi filan bakmadı. Allah nurda yatsın.
Şu, biz Bekir gibi yani sanki o, senin çocuklar onun çocuğu gibi biliyoruz biz yani.
Kolladı çok kolladı. Ha, tamam kendi çocuğu gibi.
Mollalar Mustafa uzaktaydı. Biz onu bilmezdik.
Da, tamam ya, ya. Çok kolladı çok. Ya. Ee, oğlum ölmeyene her şey görülecek.
Köye nasip olursa yazın gideceğiz değil mi?
Nereye?
Havalar ısınınca.
Bahar.
Ya öyle mi?
Mayıs'ta.
Gari o zaman ya kalmayın lan aman azıcık, azıcık dizim canlansın da kalmayın o zaman.
Öyle. He? Oo, şimdi orada kız soğuk bak.
Bak bak köy çok soğuk. Vallahi. Her taraf gıra.
He, sen?
Sabah kalkıyorsun var ya bembeyaz gıra.
Öyle mi?
Çelik kesiyor böyle.
Kar yağıyor zaten.
Böyle tutuyorsun suya muya var ya. Abdest bile zor alınıyor vallahi. <laughs> Onun için burada dur.
Tuttum tuttum.
Heh.
Buradaki sular falan öyle soğuk değil. Normal. Gayet normal.
Kovuyu değiştirebilsem gelmeyecektim.
Yok.
Kovuyu değiştiremedim, kaldıramadım.
Doğru, iyi geldin iyi ettin. Geldin iyi ettin.
Kaldıramadım.
İyi.
Geldin iyi ettin.
Gez gez çocuklarını gez ya.
Ha.
Ne olacak?
Bunlar kandırdılar.
İyi.
Ha?
Kıza bunlar kandırdılar. Ben dedim yolu bilmiyorsun,
İyi olmuş, iyi olmuş.
İyi geldin iyi ettin. Havalar ısındı o zaman gidecek.
deli bilmiyorsun, uzağmış kaç dedim.
Mayıs dedin mi beni götürün de.
<laughs>
Ha, Mayıs'ı bekle.
Öyle Mayıs değil de leylekler ne zaman geçti mi buradan sen de git onlarla.
He.
Leylek burada geliyor mu?
Geliyor tabii, gelmez mi?
Tabi buradan geçiyor gidiyor da leylekler.
Öyle mi?
Leylek geldi miydi tamamdır.
Ya o zaman tamam Osman duydunuz o zaman salıvın o zaman.
<laughs>
Öyle diyor şey illa öyle diyor.
Leylekler
Bir ay oldu mu diyor. Ne olacak dedim, bir ay oldu mu diyor. Bir ay oldu mu diyor başka yere gideceğim diyor.
Ha.
Ne, nereye gidecek başka yer? Nereye gidecek? En iyi yer bura bak.
Afyon'a gideceğimiş.
Şimdi he?
Yok yok.
Afyon'a gideceğimiş yok dedim ben de. Bahara kadar buradasın.
Hiçbir yere gitme. Yük ol bunlara.
He.
Babamla bab, babamla konuşmuşsunuzdur.
Vallahi.
Ee, Kovsalar bile evin çelenginde kışlayacaksın, gitmeyeceksin derlermişmiş. Duymuşsundur, babamla konuşmuşsundur.
duymadı, duymadı.
Konuşmuşsunuzdur. O gibi kovsalar bile gitmeyeceksin. He, Mayıs oldu mu durmayacaksın diye bak götürsünler oraya.
Öyle mi diyor?
Evet.
Öyle diyor.
He, Mayıs'ta götürmezler bile ben götüreyim seni.
Ha ben de diyor Afyon'dan belki kaçardım, burada kaçamayacağım yani.
He. Şimdi burada güneşlik ya. Bak bu ne güzel hava var burada bak.
Yok yok. <laughs>
O yanına kar, kış şimdi.
Yine hiç olmasa çaya kadar bile beni bindirin desem getiriverler.
Kışın olmaz.
Yok yok.
Kışın kışın onları buz takır takır.
Burada yola çıktım, soruyor, soruyor.
Ye iç sağlamlaş. Bahara kadar kendine bak.
Soruyor İsmail nereye geldi? Daha var. İsmail ne kadar olacak? Daha var, var, var. Vallahi sizin dedim Hacıvelilerin helimenin server gibi dedim. Antelleriniz dedim, şunu tantelleriniz dursun.
<laughs>
<laughs>
Pek uzağmış ana.
He, uzak tabii ya.
Yok uzak değil uzak.
He,
Uzak uzak.
Uzak.
onlara göre uzak tabii.
Ben bilen uzak öyle.
Yakın burası iki saat ya, bir şey değil.
Şimdi onlara göre uzak. En çok uzak nereye gitti sor bakalım be. Daha en çok uzak nereye gitti şimdiye kadar?
Bir hacıya gittim.
Ha.
Başka Allah nasip ediyor,
İyi.
Ha, Hacı'ya da gittin.
Allah hayır.
Uç uçakla mı gittin otobüste mi?
Uçağla gittik.
Uçakla mı gittiniz?
Uçağla gittik.
Ha, Mustafa Ömer'le beraber mi gittiniz Hacı'ya?
Bara, tabii beraber gittik ya.
Öyle iyi maşallah.
Bir gittik, onunla beraber gittik.
Ne, ne güzel.
Ya bir oraya gittim uzağa, başka yere gittim. Kaç gitmedim uzak. Burası şeyin, Azime yengem rahmetli. Boklu çay dediği gibi çaya, <laughs> Bolamadın oraya oraya. Şurada gittim de öyle uzak yere gitmedim öyle böyle.
De sizin evde ne kadar koyun sürüleri olurdu öyle ya. Çeşit çeşit.
Cem, Cemalettin ya, ya, ya bakıyordum ya, ya.
Değil mi? Hep onlara sen mi bakardın? Ha.
Onlara bakıyordum. Bekir bizden bir ayrıldı.
Evet.
Babası da şey, biz toplanmaya gitti şeye, Eseli'ye. Bu akşam koyun geldi, kimse yok, uşak bunlar yok. Ötekiler Halil'den okulda, o da yok. Kuzuyu kaldırdım, koydum koyunun içine.
Evet.
Koyun dağıldı. Macarlar Mustafa görmüş gari. Oradan ya o yollamış bir çocuk. Bir çocuk da aşağı Karabacak'ın eşe dediğimiz o yollamış. Gari seçtik, ettik, durak misafirler onlar da çıktı geldi. Ee, o günleri arıyorsun da bulamıyorsun Cemalet.
Ha, evet. <laughs> Evet.
Ya
Bir de şeyi anladı bu galiba. O kızdık, e, gelinlik, koyunluk güttün, baktın dediler. Bir de kazan devirdin, bulgur kazanı, bir de ona.
o bulgur kazanı.
E nasıl devirdin onu bulgur kazanı? Niye devirdin? Bir onu anladı.
Dur bak.
E, ka kaynana oldum gari, kuyruk kuyruk kaynanayım gari.
<laughs>
Evet.
Bulgur kaynatacaklar. Ana gel de bir bakıver dediler gelinler. Ölen gelinler burada, Bekir'in hanımı. Vardım öyle olacak, böyle olacak derken kaydırdım kazanı. Bir yana inirdi, koyuyordum da geldim gittim.
Hıştınırdım. Bir de gelinler onu diyemedim sana. Gelinler şey, ekmek ediyorlar. O dedi ben kaçtım, o dedi ben kaçtım. Kaçmayasaydınız dedim. Dura koyuydunuz ananızı dedim. E durdum, siz yalancısınız, dolancısınız. Bize suç atıyorlar ikisi de.
E.
Ben de durdum, öğle namazı kılacağım. Kolumu elimi sıvadım. Namazı kıldım. Arkamda ceket var. Ceketi de oradan aldım. Nereye gidiyorsun dediler. Nereye gideceksin dedim. Bozan'a davul tutmaya gidiyorum dedim. Size düğün edeceğim dedim. Allah ona takas dedi işler. Ben de kaçtım. Kime darılayım dedim.
Hadi şunu al oğlum be.
Kaçmayasaydınız.
Ne? Şunu al oğlum.
<laughs> Güzel.
Oradan ben bir su içeyim ya.
Ee, ya ben de kaçtım tabii.
Güzel güzel. Sen de kaçtın mı? He.
Evet tabii ya. Mustafa'nın nerede bu kaçırın diye korktum.
Allah Allah.
Ya.
Ha. O zaman böyle şey var mıydı? Böyle sevdalık çektiniz mi yani öyle?
Ya nere onu, onu yok onlar filan canım. İşte kaçtın mı kaçtın bitti. Gelin oldun gelin oldun bitti gitti.
Ha. İyi. Kaçanlar genelde cesaretli oluyor. Daha başarılı oluyor.
<laughs> Ya.
He.
Allah bilmiyorum ben. Ya.
Bak annen de kaçmış gençken ya.
E, tamam.
Hmm.
Şey, sene konuşturdun şey kuş kezben alan şeye aynı ben gibi oturuyor davran.
Nasıl kaçtığını konuşturdu.
Oturuyor çavuşa varmalıymış işte filan etmemiş. Bizim Ahmet Ali enişte de utanıyor.
E.
Ellemeyin işte ha konuşsun neyle dedim. Ne sonra bu kaçta ne edecek, <laughs> evlense ne edecek.
Ha, yaşlıyken mi konuşuyordu?
Rahmetli. Yaşlıyken konuşuyor.
Ha, o halüsinasyon görüyor. E.
He tabii çok görüyor.
Evet.
O gibi bizi gayet çok görme. Kaçtığımızı uçtuğumuzu.
Yok canım, çok görülür mü ya?
Ya.
Senin oğlan Halil var ya.
Ha.
O askere gelmiş.
Ha.
Tamam.
Neyse. Vardık, varıyoruz yanına. Halil diyoruz.
Ha.
Halil böyle bir duraklıyor. Aptallaşmış. Lan oğlum ne oldu sende, ne var diyoruz. Sen böyle değildin.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Halil diyoruz. otuz saniye sonra bize cevap veriyor.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Meğer bu sevdalıymış. Biz de bilmiyoruz tabii.
Ha.
Rahmetli hanımına sevdalıymış, tamam mı? Ondan sonra Gül, <laughs> ben söyledi artık Gülafer'e sevdalıymış.
Açıldı de.
Askere gelmiş bu.
He.
Evli miydi? Bekardı da herhalde daha o zaman.
Bekardı, bekardı.
Bekar.
Ulan bu meğer şeydi, tutmuş böyle, tutulmuş.
Ha, dur, dur, dur.
Ha, ondan sonra
Biz vazgeç dedik, o vazgeçmedi.
ha yok şey muradına erdi ama o kadarmış.
Ya yarın erken geldik işte.
Öyle Allah'tan.
Ha, olsun olsun Allah'tan ha.
Ya, ya. İyiydi cemaatlerimle yalnız yok. Cenab-ı Allah bizden iyi sevmiş.
Tabii.
Biz de hatamızı söyledik ne bileyim. Ee, oluyor.